Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ara çok yoğun bir şekilde sürekli isim okuma videosu istediniz bizden.
Evet.
Biz de o yüzden önce bir isimlerinizi okuyacağız.
Evet.
Sonra da böyle iki tane sürpriz paketimiz var. Bahar ve Banu Alya'da bu sürpriz paketleri açacağız. Acaba bu paketlerin içinden hangi sürprizler çıkacak?
A- arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmuyor,
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle yorumlara yazılanlarına birazdan hepsinin ismi okunacak.
unutuyorsunuz.
Siz de eğer bizi seviyorsanız, izliyorsanız, beğeniyorsanız videoyu da sonuna kadar lütfen izleyin arkadaşlar.
Like atıp abone olup
Yarıda kapatmayın. Değil mi? Yoksa arkadaşlar daha az kişinin önüne çıkarız ve bizi daha az kişiler
küserim.
Ve kalbimiz kırılır.
izler. Biz de o zaman üzülüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlarımızın isimlerini okumaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Öncelikle Bahar ve Banu Ali geçen günlerin birinde parka gitmişlerdi.
Evet.
Parkta Bahar ve Banu Ali üç tane arkadaşı tanımış.
Evet, üç tane.
Bu üç tane arkadaşı çok ısrar etmiş. Lütfen bizim adımızı okuyun diye. İlk önce onların isimlerini okuyacağız.
Ya anne. İlk önce bana dedi ki e, annesinin telefonunu aldı. Bu siz misiniz? Aralı videomuzu gösterdi. Evet biziz.
Hmm.
Siz misiniz? Bahar'la Banu Alya dedi.
Demek ki siz tanımış arkadaşlarınız.
Yemin edin dedi.
<laughs> İnanmadılar mı bir de size?
Yemin ettim.
<laughs> Yemin ederim.
Şimdi tamam arkadaşlar, o arkadaşlar parkta, o arkadaşları zaten kendilerini biliyorlar.
Biz de yemin ettik oldu.
Şu anda izliyorlar büyük ihtimalle. İlk arkadaşların adı parkta gördükleri Merve. Merve, seni çok seviyoruz. Bahar ve Banu Ali'ye inanmamışsın ama onlar gerçekten Bahar ve Banu Ali kanallarının sahipleri. Onlar sizleri çok sevmişler. Sana kocaman kocaman öpücükler yolluyorlar. Parkta diğer bir arkadaşlarının adı da Medine. Medine, seni de çok seviyoruz. Bahar ve Banu Ali de çok seviyor. Kocaman kocaman öpücük yolluyorlar. Diğer arkadaşlarının adı da Cemre. Cemre, seni de çok seviyoruz. Parkta gördüğü bir diğer üçüncü olan arkadaşlığı. Şimdi yorumlardaki arkadaşlarımıza geçiyoruz. Şimdi Azerbaycan'dan da çok fazla yorumumuz geliyor değil mi kızlar? Azerbaycan'da bir sürü arkadaşı var Bahar ve Banu Alya'nın. Ee, annesi yazmış e, Azerbaycan'dan Elif ve Nermin kardeşleri okur musunuz? Çok seviyor Bahar ve Banu Alya'yı, sürekli izliyor demişler. Çok seviyoruz seni Elif ve Nermin kardeşler. Diğer arkadaşımız Nur. Nur da yorumlara yazmış. Seni çok seviyoruz Nur. Öpücüklerimizi yolluyoruz. Bay bay yapıyoruz. Diğer bir arkadaşımız Zeynep.
Ama okulda da vardı.
Zeynep okulda da var. Kuzeni de var Zeynep'in. Yoruma yazan, kuzeni olan ve sınıf arkadaşı, Bahar'ın sınıf arkadaşı Zeynep'e de kocaman kocaman öpücükler. Bir diğer arkadaşımızın adı da Emel. Emel bizim bütün videolarımızı izliyormuş. Biz de ona kocaman kocaman kalpler, öpücükler yolluyoruz. Diğer bir arkadaşımız da yine Azerbaycanlı. Ee, annesi yazmış yine, demiş ki Gülsüm'e kocaman öpücük yollar mısınız? Gülsüm sizi çok seviyor demiş. Kocaman öpücükler yolluyoruz Türkiye'den Azerbaycan'a.
Ve annesine de sevgilerimizi iletiyoruz.
O da mı Türk?
O da Azerbaycanlı anneciğim. Bizim kardeş ülkemiz Azerbaycan. Diğer bir arkadaşımıza geçtik. Mesut. Mesut, seni çok seviyoruz. İlk defa yazdı yorumlar adını. Ona da kocaman öpücükler atıyoruz. Evet, diğer arkadaşımın ismi de Elif Bayam. Elif, çok seviyoruz seni. Kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşımızın ismine geçiyoruz. Cemre. Cemre, seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler atıyoruz sana.
Anne sen neden böyle bay bay yapmıyorsun?
Benim anneciğim, sizin kamerada sizin görüntünüz gidiyor çünkü ben bay bay yapınca bak senin yüzün gitti şu anda ondan. Ben en son bay bay yapacağım.
<laughs>
Evet, diğer arkadaşımızın adı Saliha. Saliha, seni çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam et lütfen. Diğer arkadaşımızın adı Arya. Arya, kocaman öpücükler atıyoruz sana. Aynı zamanda Bahar'ın bir sınıf arkadaşı da var Arya. O eğer bizi o da izliyorsa ona da kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşlarımız Hatice ve Gülce kardeşler sürekli bizi izliyormuş. Seni çok seviyoruz Hatice ve Gülce. İkinizi de çok seviyoruz. Kocaman öpücükler atıyoruz. Diğer bir arkadaşımız abisinin telefondan yazan Azerbaycanlı Melek. Melek, Azerbaycanlı Melek, seni çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam et lütfen.
Melek de çok güzel bir isim.
Evet, Bahar Melek ismini çok seviyor. Ona ayrı bir sempatisi vardı zaten. Kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz Azerbaycanlı Melek'e. Şimdi yorumu annesi yazan e, ve kızının isminin Bade Melisa olduğunu söyleyen bir e, izleyicimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bade Melisa'yı da çok seviyoruz. Annesinin de güzel yorumu için teşekkür ediyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Rümeysa. Rümeysa, kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz. Seni çok seviyoruz. Bizi izlemeyi sakın unutma.
Çok seviyoruz.
Diğer ismimiz Rabia. Rabia, kocaman öpücükler yolluyoruz sana.
Rabia.
Evet, bir de İstanbul'da bir tanıdığımızın kızı vardı Rabia. Onu da çok seviyoruz. Ona da öpücükler yolluyoruz. Zehra, Azerbaycan'dan Zehra yazmış.
Aa Zehra.
Evet, Zehra, bir de tabii ki Bahar ve Banu Alya'nın küçük kuzenlerinin adı. Onu da buradan kocaman öpücükler yolluyoruz. Şimdi yorumu ablası yazan kardeşinin adı Ayşenur'muş.
Ayşenur mu?
Kardeşim, evet, teyzemizin adı da Ayşenur. Hem teyzemize selamlar yolluyoruz hem de ablası yazmış. Ablasına da selamlar yolluyoruz. Ayşenur'a da kocaman kocaman öpücükler atıyoruz. Diğer ismimiz Asel. Asel, çok seviyoruz seni.
Aysel. Bir kere daha yazmıştı.
Evet, Bahar ve Banu Alya'nın kardeşinin adı da Asel.
Asel Mira.
Evet, Asel Mira. Evet, kardeşlerinin ismine benziyor o da. Kocaman öpücükler yazıyor, yolluyoruz sana da Asel. Ee, Elif Sena. Elif Sena'yı da buradan kocaman öpücükler yolluyoruz. Bizi izlemeyi sakın unutma Elif Sena. Diğer arkadaşımız Hatice. İki tane Hatice yazmış farklı farklı. <laughs> Bütün Hatice'lere kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Yasemin. Yasemin, kocaman öpücükler yolluyoruz sana.
Evet, çok seviyorum.
Seni çok seviyoruz. Sen de bizi izlemeyi sakın unutma. Diğer arkadaşımızın adı Zeliha. Zeliha, kocaman öpücükler yolluyoruz sana.
Seni çok seviyoruz. Diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Elçin.
Anne kaç tane var ya?
Çok fazla yorumlar gelmiş. Gerçekten arkadaşlar okuya okuya bitiremiyorum. Daha ya, sayfanın yarısı bitti yani, öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar e, bir günde biz her video çekiyoruz. Yarım yarım e, isim yazı. Biz okuyamıyoruz çünkü.
Evet, arkadaşlarımız bizi demek ki çok seviyor ki ondan fazla isim yazıyorlar.
Evet. Evet.
Siz yine isimleri yazın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince hepinizin isimlerini okuyacağız.
Arkadaşlar sakın biz sizi sevmiyoruz diye yorum yapmayın. Biz sizi çok seviyoruz.
Evet, biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Evet.
Diğer arkadaşımızın adı Elçin.
Kötü yorumlar yapmayın.
Evet, kötü yorumlar yapmayın, biz sonra üzülüyoruz. Elçin seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler atıyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Günay. Günay kocaman öpücükler yolluyoruz. Bizi izlemeye sakın unutma, olur mu?
Bayılacağım.
Diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Ali Ercan Demirel, adını soyadını da yazmış. Ali Ercan seni çok seviyoruz.
<laughs>
Diğer arkadaşımızın adı Ahmet. Ahmet seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz sana. Elif Gencel. Yeni arkadaşımızın adı Elif Gencel. Bizi izlemeyi sakın unutma.
Ah.
Biz seni çok seviyoruz çünkü, değil mi kızlar?
Evet.
Diğer arkadaşımızın adı İkra.
Hem de çok.
İkra kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz. Çok seviyoruz seni. Diğer arkadaşımızın adı Yıldız. Yıldız kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz. Bizi izle ve videomuzu sonuna kadar izle lütfen.
Beğen.
Diğer arkadaşımızın adı Asel İkra. Asel İkra e, annesine benim ismimi okumadılar diye çok üzülmüş Asel İkra.
Bir tane daha Asel var.
Annesi öyle yazmış yorumlara. Asel İkra bak senin ismini de okuduk. Lütfen yorumlarda yaz. Ee, benim ismimi de okudunuz. Çok sevindim diye bekliyoruz yorumunu. Seni çok seviyoruz ve kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Aslan. Aslan seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz. Ve Buğlem. Buğlem sana az kaldı anneciğim.
Anne ne kadar kaldı ya?
Bence konuşma da bitirelim. Buğlem kocaman öpücükler yolluyoruz. Sana kalp atıyoruz. Kalp de atın bakayım arkadaşınıza. Diğer arkadaşımızın adı Esnat.
Attım.
Esnat kocaman öpücükler yolluyoruz sana. Ve seni çok seviyoruz. Ayperi. Ayperi kocaman öpücüklerimizi sana da yolluyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Aylin. Aylin sana da kocaman öpücükler yolluyoruz. Hafsa annesi yazmış Hafsa'nın da. Annesine de kocaman öpücükler ve selamlar yolluyoruz. Hafsa seni de çok seviyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Buğlem Sarıkaya. Buğlem seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Yağmur. Gaziantep'ten yazmış bize Yağmur. Gaziantep'e de selamlar olsun. Çok seviyoruz sizi. Diğer arkadaşımızın adı Hazal. Hazal kocaman öpücükler, kalpler yolluyoruz. Seni çok seviyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Esila Köksal. Esila Köksal çok seviyoruz seni, soyadını da yazmış. Şaşkın, soyadını niye yazıyorsun? İsmini yazman yeterliydi. Diğer arkadaşımızın adı Fatma Kaya. Bak bu da soyadını yazmış. Sana da kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşımız İklima. İklima öpücük yolluyoruz. Seni çok seviyoruz. Diğer arkadaşımız Cemre Öz Aslan.
Bakayım anne.
Cemre kocaman öpücükler yolluyoruz.
Anne herkes soyadını yazıyor.
Evet.
Ee, yeni arkadaşımızın adı Ayşe Türkmen. Ayşe seni de çok seviyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz.
Bir tane iki oyun kalmış.
Zehra Çağatay, seni de çok seviyoruz. Aa, bir tane daha Zehra geldi. Kocaman öpücükler yolluyoruz. Diğer arkadaşımızın adı Mehmet Efe. Mehmet Efe, kocaman öpücükler yolluyoruz sana. Sen de bize like atmayı, izlemeyi sakın unutma. Ve isimlerimiz bitti sonunda arkadaşlar.
Oh.
Bizi bu kadar sevdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sürpriz kutularını açacağız.
İlk önce ben.
Sürpriz kutuları açacağız. Bakalım ne çıkacak içinden. Merak ediyor musunuz?
Adı sürpriz kutu mu?
Sürpriz paketi, pardon kutusu demişim. Sürpriz paketi. Bakalım bu kutulardan neler çıkacak arkadaşlar.
Önce ablam açacak.
Beğenecek misiniz? Hadi kızlar açın ya, ben çok merak ettim.
Önce ablam.
Ne çıkacak acaba? Bence aynı anda açsanıza.
Önce ablam.
Tamam.
Nasıl açılıyor bunlar? Zor mu açılıyor?
Ben açayım.
Oh.
Bence kenarından yırtma yeri vardır Bahar'cığım onu.
Anne buldum.
Buldun mu? Aç bakalım hadi. Banu Ali sen de dene o arada.
Ben buldum bile. Aa, neredeydi o?
Buldun mu?
Galiba.
Hadi ya, çok merak ettim.
Hani ben açtım.
Açamadınız mı?
Oo,
Neler çıkıyor?
anne böyle bir scooter.
Bakayım. Hmm, yapıştırma çıkmış. Ay çok tatlı değil mi bunlar ya?
Anne ben diye döküyorum. Anne ben diye döküyorum.
Unicorn mu bunlar?
Evet, unicorn.
Aa, Banu Ali hepsini döktü. Ne çıktı Banu Ali ya?
Anne. Bu ne ya?
Ay oyun hamuru çıkmış.
Anne bu ne?
Bakayım Banu Ali ya.
Ne?
Aa, ne bu?
Bir tane daha.
Bahar'a oyun hamuru çıktı. Banu Ali'ye de oyuncaklar çıktı herhalde.
Puzzle. Bana da balon çıktı.
Puzzle da mı çıktı?
Hı hı.
Banu Ali'ye de stickerlar çıkmış arkadaşlar.
Böyle e, kelebek şekli.
Aa, oyun hamuruna şekil yapmanız için şekiller çıkmış.
Aa! Anne bak.
Aa, Bahar'a da çıktı.
Bana da şekil çıktı. Kalp de var anne.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim ben.
Anne bak elma.
Kızlar bunlar ne işe yarıyor?
Anne insan.
Bunlar acaba şekil mi çıkartıyor ki?
İnsan. Evet. Evet.
Belki de bunlar da şekil çıkartıyordur.
Anne bana da şeker geldi.
Bana da şeker geldi hem de tüm.
Burada da robotlarımız var.
Hmm, yapbozlarınızı yapsanıza ne şekil çıkacak acaba?
Bu anne bu olabilir. Ay bu böyle olabilir.
Aa, bu dönüyor belki de, böyle bir oyuncak mı?
Bu da dönüyor bak.
Aa, çok güzel.
Benimki de dönüyor.
Baksanıza.
Benimki de dönüyor.
Ben beğendim bunları, güzel güzel. Dönüyor bunlar. Aa, dudak şek. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Ben size söyleyeyim. Bakın şimdi bana. Bana bakın. Dönüyor mu bu? Dudak şeklinde bu ya. Bence bu üflemeyle alakalı bir şey. Üfleyin bakayım. Aa, Banu Ali'ye bakın, çok komik oldu.
Ne?
Var sen yap bakalım bir de. Aa, dudak şekli oldu. Çok güzel oldu.
Evet oldu.
Hadi bir arkadaşlarınıza bay bay yapalım bakalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. O zaman başlayalım mı? Bence başlayalım. Bir. Bahar, Banu Alya, yerde lav var.
Nasıl ansızın yakaladım sizi? Oyun mu oynuyordunuz?
Evet ya. Anne oyunumuzu bozdu. Ama güzel bir geliş yaptı.
Değil mi anneciğim? Ben böyle bir anda gelirim, sizi ansızın yakalarım. Ben size ne demiştim? Kızlar yerde lav var oyunu oynayacağız ama size haber vermeyeceğim demiştim. Ama bir şey söyleyeceğim. Oradan buraya kadar kızlar yere kesinlikle ayağınız basmayacak. Eğer ayağınız yere basarsa yanarsınız. Çok dikkatli olun bence. Çok dikkat edin.
Anne
Evet, bir yastık attılar. Banu Alya dikkat et.
Anne ben çok yiyebilirim.
Banu Alya buraya zıplayamazsın. Anneciğim bak yanarsın. Üç hakkınız var. Bakalım. Ayağın değdi mi?
Sadece baba. Anne bak şöyle değdi.
Tamam, oraya değebilir.
Biraz yiyebiliyor muyum?
Hayır Banu Alya, yerde komple lav var şu anda her yerde. Ablanın geldiği yoldan gelebilirsin. Gel yavaş. Dikkat et. Sakın elin yere değmesin anneciğim. Üç hakkınızdan.
Anne, anne buraya değersek şey yanarız.
Yanarsın. Dikkat et Banu Alya, hoplaman lazım. Hopla.
Şuraya değebiliyor muyum?
Evet evet, oraya değebiliyorsun. Çık. İyi, hadi bakalım. Bu turu güzellikle geçtiniz. Hadi biraz kafanıza göre oynayın. Her an tekrardan sizi yakalayabilirim.
Şimdi ara, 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 ara.
Ara ara ama her an söyleyebilirim ona göre. Bir şey söyleyeceğim. Bence burada fazla durmayın. Buradan atlayacak bir şeyiniz de yok.
Aa, doğru.
Yastığınız yok. Ben her an gelebilirim. Şimdi içeri gidiyorum. Arkadaşlar onları sonra ansızın yakalayacağım. Salonda yerde dururlarken yakalamam lazım. Çünkü bu sefer onların bir canının gitmesini istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Bahar ve Banu Ali şu an salonda. Gizlice gidiyorum. Yine onları ansızın yakalayacağım. Bakayım. Yerde lav var. Aa Bahar anneciğim bütün yastıkları kendi tarafına almışsın. Banu Alya'nın hiç yastığı yok. Aa bir şey söyleyeceğim. Kızlar bu odadan komple çıkmanız lazım ona göre.
Ya oraya biz nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum. Ona göre planınızı kurun. Bakın dikkatli atın. Yastıkları dikkatli atın.
Ah, babayı atmayalım. Ben
Ay yastığın biri düştü gitti. Gitti artık yastığın biri.
ya.
Dikkat edin. Bu odadan çıkmanız lazım. Bahar dikkat et anneciğim. Bak Banu... Ay, çok ileri attın. Çok ileri attın. Nasıl şimdi onu hoplayacaksın?
Bana verin.
Hii, Allah düşüyordu. Bahar bu odadan çıkmanız lazım anneciğim. Bak bir de bana top atıyor. Banu ya dikkatli ol.
Bana bir.
Kızım dikkat edin bak. Eğer ayağınız falan yere değerse yanarsınız. Karışmam. Bahar elin yere değerse yine yanıyorsun ona göre.
Anne burası sayılır mı?
Tabii ki anneciğim bak bir şey söyleyeceğim. Sınır şurası. Bu kapının tam eşiği sınır.
Anne buraya basabilir miyiz bak?
Oradan hayır basamazsınız. Kesinlikle hiçbir yere basamazsınız. Dikkatli olun. Bahar dikkat et bak. O ara mesafe fazla. Hii, Bahar anneciğim gitti bir hakkın. Ay Banu Ali'ye ne oluyor? Banu Alya gerçekten yerde lav yok ki. Oyun oynuyoruz. Dikkat et. Bak hoplaman lazım. Bahar çekil anneciğim. Kamera kayıtlarını alalım. Banu Alya ne yapıyorsun? Aa, Banu Alya'yı gördün mü? Arkadaki yastığı alıyor basmamak için.
Aa, aferin. Bahar bir hakkın gitti anneciğim. İki hakkın kaldı. Banu Alya'nın üç hakkı da duruyor. Hadi bakalım siz oynamaya devam edin. Her an yine karşınıza çıkabilirim. Bir şey söyleyeceğim. İsterseniz yanınıza yastık falan alın. Burada bir anda yerde lav var derim. Sonra çıkamazsınız buradan ona göre.
Abla
Neyse ben gidiyorum. Biraz mutfakta işlerime bakayım. Arkadaşlar onları bu sefer bu antrede yakalamam lazım. Onları antrede yakalarsam eğer kurtulamazlar bu sefer. İkisi de haklarından birer tane vermiş olurlar bana.
merhaba.
Merhaba anneciğim. Uf, bir bardak su içeyim bak.
Anne bir hakkım gitti.
Bir hakkın gitti evet anneciğim. Ama Banu Alya'nın bütün hakları yok. Banu Alya nerede bu arada?
Anne bana orada.
Orada mı? Tamam sen çekil bakayım. Sen çekil şimdi, dahil olma. Yerde lav var. Allah Banu Alya. Tek bir yastığın var. Bahar sen niye gittin anneciğim? Sen buradaydın ya. Nasıl kurtulacaksın şimdi oradan? Banu Alya anneciğim kurtuluşun yok. Ya oradan buraya atlaman lazım. Şu kapının oraya.
Anne.
Diğer tarafa zaten gidemezsin. Bahar anneciğim sen nereden gideceksin? Bak salona gidersen eğer ayağını bir yere basmadan kabul ederim. Salona girebilirsen.
Böyle mi?
Evet evet. Bakayım.
Anne, anne şuraya çayısın ne olur.
Evet Bahar kurtuldu arkadaşlar. Hayır Banu Ali hiçbir yer sayılmıyor. Şu kapıdan ileriye atlarsan kurtulursun. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hayır yandın anneciğim.
Anne bir tane, anne iki tane.
Bir hakkın gitti. İkinizin de kızlar ikişer hakkı kaldı. Hadi bakalım siz gidin tekrar oyun oynayın. Her an sizi yakalayabilirim.
Ben gelemedim.
Tamam anneciğim sen artık çıktın. Bitti burada şu an yerde lav yok. Şu an rahatça oynayabilirsiniz.
He.
Ben içeri gidiyorum. Birazcık içeride dinleneceğim. Hadi bakalım.
Ben nasıl içeceğim?
Her an gelebilirim. Ona göre dikkatli olun çocuklar. Bahar ve Banu Ali nerede acaba? Salonda değiller herhalde. Aa, yerde lav var. Sandalyeleri de hazırlamışlar. Kızım siz hep hazırda mı bekliyorsunuz?
Evet.
Ee, buradan nasıl çıkacaksınız? Çok mesafe var yalnız bu mutfaktan. Şu eşikten çıkmanız lazım. Nasıl çıkacaksınız?
Anne yani şu beyazı değebilir miyim?
Anneciğim şuradan sonraya değebilirsiniz. Bakın şurası sınır. Kapının e, dışları, şu menteşeleri sınır. Nasıl çıkacaksınız?
Aha. Anne, anne şuraya ben
Hayır basma. Basarsan yanarsın.
Anne ben cidden değebilirim.
Hayır o sayılmaz. Hayır anneciğim o sayılmaz. O çok ince çünkü. Ne yapacaksınız?
O yastığı da alamayız.
Bahar, aa hayır Bahar bir hakkın gitti. Yandın.
Hayır.
Yandın anneciğim, orada sayılıyor. Mutfak komple yerde lav vardı. Bir hakkın kaldı sadece, haberin olsun. Aa yastık mı var orada? Tamam anneciğim özür dilerim, ben yastığı görmedim. Tamam şimdi oldu. Banu Ali ne yapıyorsun sen? Ablanı orada bıraktın. Hii.
Aa!
Bahar anneciğim nasıl çıkacaksın? Sen niye oraya atladın? Bak Banu Ali sandalyelerle gelecek buraya. Hii. Ama herhalde <laughs> Banu Alya oradan atlayamazsın ha Banu Alya.
Bunu açabilir miyim
Senin de gitti bir hakkın. Sadece Banu Alya'nın bir hakkı kaldı. Bahar anneciğim bence zorlama. Gel buraya. Banu Alya yine niye gidiyorsun? Gel çık.
Abla.
Sizden daha zekice şeyler beklerdim kızlar. Anneciğim Bahar yapacak hiçbir şeyin yok.
Abla yardım edebilirsin.
Banu Alya hakkın gitti, çık artık sen. Ablana bakalım ablan ne yapacak. Zorlama bence kendini fazla.
Ablama yardım açıyorum.
Aa bak ablasına yardım ediyor.
Haksızlık.
Hayır Banu Alya fazla yaklaşamazsın ama haksızlık yapıyorsun.
Al abla.
Aa oraya da atlayamaz. Hayır Banu Alya hayır diyorum. Bak haksızlık <laughs> yapıyorsun. Ama sen eğleneceksin. Bak büyük ödül ablanın olacak.
Anne bir tane daha atlayacağım.
İyi hadi.
Al abla alabilir misin?
Aa dur. Bakalım atlayabilecek. Atla. Hayır ucundan değdi ayağın.
Hayır, hayır. Anne o sayılmasın.
Emin misin? İyi tamam hadi atla. Oradan buraya nasıl atlayacaksın? Ha, nasıl atlayacaksın? O sandalyeyi getirsen ne olacak? Oradan buraya nasıl atlayacaksın? Ha, evet şimdi olur. Banu Ali çekil bakalım. <gasps> Çok uzağa attı. Çok uzağa attı. Banu Ali hayır artık. Aa atlayabildin mi gerçekten? Ayağın yere değdi mi? Doğru söyle. Değmedi mi? Hmm, iyi tamam hadi bakalım. Etrafı fazla dağıtmayın. Her an tekrardan gelebilirim. Bu sefer arkadaşlar salona gittiler ya. Ama salondan çok kolay kurtuluyorlar. Salondan kurtulmamaları lazım. Neyse her an gelebilirim. Ben gidiyorum şuraları toparlayayım bari. Arkadaşlar bu yastıkları en iyisi ben içeri götürmeyeyim. Çünkü Bahar ve Banu Ali bu yastıkları alırlarsa eğer yine yenilebilirler. Bakayım oyun oynuyorlar hala.
Merhaba. Merhaba.
Hii, beni görmüşler. Yerde lav var. Aa çıktılar buraya. Bahar ayağının ucu değdi. Değdi anneciğim gördüm. Hayır senin de bir hakkın kaldı. Hayır kesinlikle kabul etmem. İkinizin de bir dakika bir şey söyleyeceğim bir durun. İkinizin de birer hakkı kaldı. Kim ayağı yere değerse arkadaşlar o eleniyor. Bakalım kim değecek yere? Bahar. Bahar kayıyor. Bahar kayıyor arkadaşlar. Ay kaymadı ya. Tüh. Hadi bakalım kim yenecek? Bahar mı yenecek Banu Ali mi? Aa çıktı.
Ben de çıkabilirim.
Bakayım. Aa Banu Ali, Banu Ali ayağın kaydı yere değdi mi? Doğru söyle.
Yok, yok, no, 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 no.
No mu? İkinizin de birer hakkı kaldı değil mi?
Evet.
Merak etmeyin. Her an gelebilirim.
Anne, buraya da yüksek.
Evet. Yerde lav var. Ee, oradan nasıl geleceksiniz buraya?
Aa, hadi ver, dur, dur, çık çık. Ben oradan yastık açacağım.
Ay arkadaşlar ya Bahar yine geçecek oradan ya. Aa olmaz. Ayağın yere bastı. Bahar kaybetti arkadaşlar. Kazananımız Banu Ali oldu. İnebilirsin. Bahar'cığım, anneciğim kaybettin. Yapacak bir şeyimiz yok.
Ödülümü ver, ödülümü ver.
Tamam bin T L'ni veriyorum Banu Ali'ye hemen sana. Hazır mısın? En başta ödülümüzü söylemedik değil mi arkadaşlara? Arkadaşlar ödülümüz tam bin T L'ydi. Hemen veriyorum Banu Ali'ye. E, evet anneciğim alabilirsin. Tam bin T L. Hii, ama Bahar'ım çok üzüldü.
Bak Banu Alya seninle paylaşıyor anneciğim ödülünü. Sen kandırıyor musun ablanı? Bahar, anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bana bir bak, bana bir bak, üzülme. Üzülme, sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki ödül kaç bin T L olacak biliyor musun? Tam iki bin T L. Ve bence o ödülü sen kazanacaksın.
Duydum iki bin T L.
Çak anneciğim. Çak. Daha dikkatli olacağız, anlaştık mı?
İki bin T L'ymiş. Duydum.
iki bin T L, evet. Bakalım bir